Şehitlerimizi saygıyla anıyoruz ve kadın istihdamını destekliyoruz pankartlarıyla çıktı iki takım da. İstanbul 2012 Avrupa Spor Başkenti, İstanbul'a olimpiyat yakışır pankartının ardında. Gerçekten bu mesaj İstanbul'a yakışır. Olimpiyatı bekliyoruz, olimpiyatı istiyoruz.
Bülent Yıldırım'ın işareti, günün en zor işi işte bu başlama düdüğünün sesini beklemekti belki de. Top Volkan'a kadar gidiyor.
İki takım da klasik oyun anlayışıyla başladı. Bu arada Melo, Gökhan ve Christian Baroni birden orada ortalık karıştı. Her iki futbolcuyu da sözle uyardı. İkisini de
Mehmet. Mehmet arka direğe doğru gönderiyor. Çıkmadı top. Ziegler bir ortada. Moussa Sow topu aldı, gol! Senegalli 5. golünü attı Moussa Sow. Geldiğinden bu yana her maçta üzerine koyan Moussa Sow Fenerbahçe'yi 1-0 öne geçiriyor 10. dakika. Fenerbahçe 1, Galatasaray 0, gol Moussa Sow.
Ebuay. Selçuk, Melo, Gökhan girdi araya. Christian Baroni, Baroni, Baroni topu önüne aldı. Baroni vuruyor, Muslera sektiriyor. İkinci hamlede talip oldu topa.
Ziegler. Ujfalusi. Alex. Alex vuruyor! Alex, Alex, Alex! 15. dakika 2-0. Yok böyle bir gol Alex de Souza. Fenerbahçe 2, Galatasaray 0. Perdeyi Sow açtı. Alex 2-0.
Ziegler, Ziegler, Ziegler çekti topu. Ziegler bıraktı. Sto, Sto, Sto yerden out. Miroslav Stoch. Melo sağ kanada güzel pas. Engin. Engin çekti topu. Engin vuruyor, Volkan ve korner. Emre Belözoğlu. Miroslav Stoch. Sto. Sto. Stoch'un yaptığı hareket faul. Eboué kesiyor içeri. Serdar. Necati orada. Selçuk. Elmander indirdi, Necati karşı karşıya, Volkan. Galatasaray'ın çok net bir pozisyonu. Şimdi Moussa Sow.
Emre Belözoğlu. Emre ara pası Miroslav Stoch bıraktı. Ziegler onun ortası arka direğe doğru. Mehmet Topuz. Cem Satman'ın uyarısı var. Selçuk. Necati ara pası. Şimdi Elmander. Elmander top ağlara gidiyor Elmander. 36. dakika fark 1'e iniyor. Galatasaray 36'da golü buluyor Johan Elmander'le sevgili izleyiciler.
İşte Fatih Terim. Baroni. Necati. Sağ kanatta büyük boşluk var. Engin. Engin. Engin ceza sahasına. Necati kalecinin üzerine vuruyor. Selçuk. Elmander. Pas Necati, offside.
Emre'nin önünde kaldı. Bomboş pozisyonda orada. Engin, Engin, Engin Baytar vuruyor. Yobo. Elmander. Şimdi Melo, Melo, Melo. Bir eli havada Bülent Yıldırım'ın. Endrek vuruş. Ve ikinci yarı başlıyor.
Selçuk. Şimdi pas Selçuk'a. Selçuk ceza sahasında istediği pası alamamanın sıkıntısını yaşıyor.
Biraz da tedirgin gelen maddelerden arka direğe doğru gelen top. Melo ceza alanı içine doğru tekrar bir köşe vuruşu daha.
Emre.
İşte biraz önceki köşe vuruşu.
Köşe vuruşu kullanıldı bu kez pas olarak Selçuk. Kaleye doğru. Out.
Necati.
Necati Ateş.
Alex de Souza. Gökhan offside. Bayrak havada. Eboué. Eboué yerden Necati dokunamadı. Aydın. Selçuk yerden kaleci Volkan'da kalıyor top.
Alex. Alex topu boş alana gönderdi. Gökhan Gönül hareketlendi. Gökhan. Gökhan. Milan Baroş onu kovalıyor. Milan Baroş. Serbest vuruş Fenerbahçe'nin. Bu kez de Galatasaraylı futbolcular itiraz ediyorlar. Aynı fikirde değiller. İşte pozisyon sevgili izleyiciler.
Elmander sarı kart gördü.
Alex de Souza. Alex kaleye doğru. Selçuk dışarıya.
Selçuk vuruyor. Volkan ve ikinci hamlede uzaklaştıran Serdar oluyor. Selçuk kesti içeri. Hakan şut ve top ağlarda gol. Hakan Balta 2-2. 83. dakika beraberlik golü geliyor Hakan Balta. Hakan Balta 2-0'dan 2-2'lik eşitliğe geliyor skor. Fenerbahçe 2, Galatasaray 2.
Emre Belözoğlu. Yobo. Baroni Muslera. Christian Baroni dönerek vuruşu Muslera.
Milan Baroş pasını aktardı Aydın. Riera sol kanatta boş. Aydın. Pas Engin'e. Engin baktı kaleye. Engin. Baroni geldi kapattı. Engin. Engin. Serbest vuruş faulü yapan Emre Belözoğlu. Derbide belki de son pozisyon. Selçuk kaleye doğru üst direkten geri geliyor. İnanılacak gibi değil. Selçuk ve bu pozisyondan yararlanamıyor. Derbi 2-2 sona eriyor.